Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Rabbi zidna ilmen ve fehmen ve elhikna bis salihin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Rabbi zidna ilmen ve fehmen ve elhikna bis salihin. Allahu Zülcelal tutmuş olduğumuz oruçlarımızı kabul eylesin. Bu mübarek Ramazan ayını hepimiz için, ülkemiz için ve bütün İslam alemi için hayırlara vesile eylesin. Rabbimiz tutmuş olduğumuz oruçlar vesilesiyle bütün günahlarımızı affeylesin, bütün ölmüşlerimize de rahmet eylesin. Kıymetli kardeşlerim, bugün Allahu Zülcelal'in Kur'an-ı Kerim'de ebrar sınıfı diye bahsettiği iyilikleri yapıp bu iyilikleri düstur edinen ve bu çerçevede bir hayat yaşayıp Allahu Zülcelal'in cennetini kazanan kulları var. Bunların ebrar diye özel adı var. Bunlarla ilgili bir sohbet yapmak istiyorum. Rabbimiz cümlemizi ebrar sınıfından eylesin. Ebrar sınıfına vaat ettiği o güzellikleri bizlere de nasip eylesin. Bu dualarla sohbetimize başlayalım. Ali İmran suresinin yüz doksan üçüncü ayeti kerimesinde müminlerin bir duası vardır. Bu dualarının bir kısmı da şudur müminler. Ve teveffena ma'al ebrar diye bir dua yaparız orada. Ne demektir bu? Ya Rabbi bizi ebrar sınıfı ile birlikte öldür, onlarla birlikte haşret, onların arasına bizi koy demektir. Müslümanlar dünyadayken Allahu Zülcelal'in bu ebrar sınıfı diye tarif ettiği kişilerden olabilmek için neler yapmamız gerektiği yine Kur'an-ı Kerim'de bizlere anlatılır. Sohbetimin çerçevesini şöyle çizeyim. Neler yaparsak ebrardan olabiliriz? Ebrar sınıfından olursak dünyada karımız nedir? Ahirette karımız nedir? Bu çerçevede bir sohbeti inşallah sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Müminler, İyilik yapmayan kimse, iyilik bilmeyen kimse ebrar sınıfından bir kere olamaz. Çünkü ebrarın aslı birrun kelimesinden gelir. Birrun iyilik yapmak demektir. İnsanlardan bize kötülük yapsalar bile biz onlara iyilik yapmakla mükellefiz. Çünkü biz ebrar sınıfından olmak istiyorsak kötülük bilmememiz gerekir. İyiliğe iyilikle mukabele etmek bu herkesin yapacağı bir şeydir. Tam aksine her zaman iyilik yapmak lazım. Kötülük yapana da iyilik yapmak lazım. Bakara suresinin yüz yetmiş yedinci ayeti kerimesi aslında iyiliklerin neler olduğu, bir kimsenin ebrar sınıfından olabilmesi için neler yapması gerektiğini Kur'an-ı Kerim'de en detaylı anlatan ayeti kerimedir. Şunu şöyle bir sorsak, desek ki hangi şeyler iyiliktendir? Yani bir kimse ben iyiyim diyecekse neler yapması lazım? İşte Bakara suresinin yüz yetmiş yedinci ayeti kerimesi bütün iyilikleri içerisinde bulunduran böyle bir ayeti kerimedir. Bunu da sizlerle paylaşacağım inşallah. Ondan önce Müslümanlar, Ali İmran suresinin doksan ikinci ayeti kerimesinde Rabbimizin şöyle bir ifadesi var. Len tenalul birra hatta tunfiku mimma tuhibbun. Siz sevdiğiniz şeyleri harcamadıkça, sevdiğiniz şeylerden infak etmedikçe, Allah rızası için vermedikçe, bir denen yani ebrar sıfatında olan kimselerin zümresine eremezsiniz, takvaya eremezsiniz, cennete eremezsiniz. Buradaki lentenalül birra'daki el birra kelimesini alimlerimiz takva manasındadır diyen olmuş, cennet manasındadır diyen olmuş, iyilik manasındadır diyen olmuş, iman manasındadır diyen de olmuş. O zaman buraya biz sadece iman manasını versek bile mana şu olur: siz sevdiğiniz, beğendiğiniz şeylerden Allah rızası için harcamadıkça imanınız kamil olmaz, mümin olamazsınız demektir. Konumuzla ilgili kısmı şu müminler. Biz ebrar sınıfından olmak istiyoruz. O zaman bir kere sevdiğimiz ve güzel olan şeylerden Allah rızası için harcayacağız. Birisi bu. وَمَا تُنْفِقُوا مِنْ شَيْءٍ فَاِنَّ اللّٰهَ بِهِ عَلِيمٌ. Siz hayır namına neyi harcarsanız, yani Allah rızasını kazanmak için neyi harcarsanız Allahu Teala onu bilir diyor. Ne demek onu bilir? Onun kaydını tutar, onu kaybetmez, onu sizin için saklar.
Kıymetli müminler, Allahu Zülcelal ebrar sınıfından olanlara ahirette cennet vaat ediyor. Bununla ilgili şu ayeti kerimeyi sizinle paylaşıp hemen e, Bakara suresindeki ayeti kerimeye geçmek istiyorum. Şöyle buyuruyor Allahu Zülcelal: Kella inne kitabel ebrari lefi illiyyin. Sizin bildiğiniz gibi değil. Dünyadayken iyilik yapanlar ahirette mahcup olmayacaklar. Çünkü diyor onların yazıları, onların kitapları İlliyin denen bir kitap, sicil kitabının içerisindedir, orada kayıtlıdır. Allahu Zülcelal ebrardan olanları, hep iyilik yapanları İlliyin denen kitaba kaydediyor. Bu kitabı da şöyle açıklıyor Rabbimiz: Ve ma edrake ma illiyyun. Bu illiyyun denen kitap nedir? Sen bilir misin? Kitabun merkum, rakamlarla yazılmış, sırayla böyle isimleri teker teker yazılmış bir kitaptır. Yani herkesin iyilik yapan, ebrardan olan herkesin kaydedildiği bir kitaptır. Yeşhedühül mukarrabun, onu, o kitabı ancak Allah'a en yakınlar görebilir ya da o kitapta Allah'a en yakınlar bulunabilir. İnnel ebrara lefi naim, muhakkak ki ebrar sınıfından olanlar nimetlerin içindedirler. Alel eraiki yenzurun, onlar tahtlarında, kürsülerinde, makamlarında oturmuş etrafı izlerler. Tarifu fi vucuhihim nazraten naim, onların yüzünde diyor sen nimetlerin güzelliğini, nimetlerin mutluluğunu, o içinde bulundukları nimetten dolayı nasıl mutlu olduklarını yüzlerinden okursun, yüzlerinden görürsün. Allah-u Zülcelal cümlemize nasip eylesin müminler. İşte Mutaffifin suresinin on sekizden yirmi dördüncü ayeti kerimesine kadar, buradan sonra da yine ahirette ebrar sınıfına Cenab-ı Hakk'ın vaat ettiklerini sıralıyor Cenab-ı Hak, devam ediyor. Fakat müminler, vaktimiz kısa olduğu için biz Bakara suresinin yüz yetmiş yedinci ayeti kerimesinde Allahu Zülcelal hangi şeyleri iyilikten sayıyor? Neleri yaparsak ebrar sınıfından olanların yaptığı işi yapmış oluruz. Bunları Cenab-ı Hak bize anlatıyor. Bunları sizlerle paylaşayım. Leysel birra en tuvellu vucuhekum kibelel meşriki vel mağrib.
Müslümanlar, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'deyken namaz kılacağı zaman Kabe'ye giderdi ama kıble olarak o zaman Mescid-i Aksa var idi. Mescid-i Aksa tarafına yönelir, namazlarını öyle kılardı. Medine'ye hicret edince Resulullah Efendimiz Mekke'yi arkasına almak zorunda kaldı Kudüs'e doğru namaz kılarken. Bu da Peygamber Efendimiz'e e, ağır geldi diyelim. Böyle bir tabir kullanalım. Çünkü o Allah'ın evi olan Kabe'yi arkasına almak istemiyordu. Bundan dolayı sanki kıblenin değişmesini ister gibi arada göğe bakardı, başını kaldırır. Bundan dolayı Cenab-ı Hak kıbleyi Mescid-i Aksa'dan Mekke'deki Mescid-i Haram'a yani Kabe'ye döndürdü, çevirdi. Bunun üzerine o Medine'deki Yahudiler bu sefer Peygamberimize dediler ki bu peygamber kıbleyi değiştirdi, dinden çıktı. Yani Kudüs'e doğru dönüyordu, şimdi Mekke'ye doğru dönüyor. Bu nasıl iş? Allahu Zülcelal de bunun üzerine bakın bu ayeti kerime hem ona bir göndermedir. Yüzünüzü diyor Cenab-ı Hak doğu tarafına ya da batı tarafına çevirmeniz iyilikten sayılmaz. Yani siz Kudüs'e dönerseniz iyi olursunuz, Mekke'ye dönerseniz kötü oldunuz diye böyle bir şey yok diyor Allahu Zülcelal. İyilik müminler, iyilik Allahu Zülcelal'in şimdi tarif ettiği şekilde olur. O da nedir? Velakinnel birra, fakat iyilik şudur. Men amene billahi, Allah'a inanan kimsenin yaptığı iyiliktir. Siz Allah'a inandınız mı? İnandınız. O zaman siz iyisiniz. İnanmadınız diyelim. Allah yüzünüzü Kabe'ye de dönseniz iyi değilsiniz. Mescid-i Aksa'ya da dönseniz iyi değilsiniz. Burada ne diyor Cenab-ı Hak? İmanınız bir, Allah'a olan imanınız varsa siz iyilerden olursunuz, ebrar sınıfından olursunuz. Vel yevmil ahiri, ahirete inanan kimse iyilerdendir, iyilik yapmış olur. Müslümanlar, bazılarımız <clears throat> derler insanlar değil mi? İşte benim kalbim temiz, ben çok iyi insanlardanım, işte şunlardan daha iyiyim. Namaz kılanla kendisini kıyaslar, namaz kılandan daha iyi olduğunu düşünür. Biz ona şunu soracağız. Allah'a inanıyor musun? Ahirete inanıyor musun? Ahirete inanıyorsan iyisin. Allah'a inanıyorsan iyisin. Vel melaiketi, meleklere inanan kimse iyi kimsedir. Yani meleklere inanmak iyiliktendir. Bir adam ebrar sınıfından olmak, cennete girmek istiyorsa meleklere inanmak zorundadır. İyiliğin ölçüsüdür meleklere inanmak.
Vel kitabi, kitaba inanmak, yani Allah'ın gönderdiği bu kitaba, bu Kur'an'a inanmak iyiliktendir. Kur'an'a inanmayan, Kur'an-ı Kerim'in hükümlerini beğenmeyen kimse, Müslümanlar bunun için bir iyilik ölçüsü kalmamıştır. Bu kimseye iyi deme şansımız yoktur. İyiliğin ölçüsü kitaba da inanmaktır. Ve nebiyyin ve peygamberlere inanmaktır. Peygamberlere inanmayan kimse, müminler, peygamberlere inanmayan kimse iyilerden olamaz, ebrar sınıfından olamaz, cenneti kazanamaz. Allah-u Zülcelal imanı tam olan, imanı kamil olanlardan eylesin cümlemizi. Birinci olarak bu ayeti kerimede müminler Allah-u Zülcelal iyilikleri sayarken üç gruba ayırmış. Yani bu Bakara suresinin yüz yetmiş yedinci ayeti kerimesi iyiliği üç ana hatlarıyla anlatıyor. Birincisi kalp ile iyilik. Yani kalben Allah'a inanmak, ahiret gününe inanmak, meleklere inanmak, kitaba inanmak, peygamberlere inanmak. İkincisi ise müminler, ameli dediğimiz imandan sonra yapacağımız işler. Bunları da Cenab-ı Hak şöyle anlatıyor. Ve etel male ala hubbihi, malı sevmesine rağmen, bakın ya da sevdiği mallardan, biraz önce Ali İmran suresinden okuduğumuz ayet-i kerimede ne buyurdu Cenab-ı Hak? Sevdiğiniz şeylerden Allah için harcamazsanız iyiliğe eremezsiniz, cennete eremezsiniz buyurmuştu. Burada da ve etel male ala hubbihi, malı sevmekle beraber, yani sevdiği mallardan vermektir. Zevil kurba, akrabaya. Akrabaya hiç mal yardımı yapamıyor. Akrabaya zekatını, fitresini veremiyor diyelim müminler. Akrabaya hayır yapamıyor. O zaman nerede kaldı bizim iyiliğimiz? Bu arada şunu da söyleyelim. Sürekli soruluyor. Zekat vereceğiz, işte fitremizi vereceğiz. Diyor ki hocam bunu akrabamıza verebilir miyiz? Müslümanlar, en yakın akrabaya vermek en büyük sevap. Sırasıyla ondan sonra devam eder. Bu akın, yakın akrabada bakın kardeş, kardeşin çocukları, dayıdır, haladır, amcadır, bunların çocuklarıdır. Bunlar bizim yakınımızda bulunan akrabalarımızdır. Bunlara verdiğimiz zekatlarımız, bunlara verdiğimiz fitrelerimiz daha çok sevap getirir. Ama biz annemize babamıza veremeyiz, çocuklarımıza, torunlarımıza veremeyiz. Eşler birbirine veremezler. Tamam, onlara biz zaten kendi öz malımızdan veriyoruz. Niye bir de zekat verelim?
Müslümanlar, Rabbimiz zevil kurba diyor. Akrabaya mal vermektir. Bakın, para olarak maddi yardımda bulunmaktır. Vel yetama, yetimlere mal vermek, para vermek, maddi yardımda bulunmaktır iyilik. Vel mesakine, miskinlere yardımda bulunmak. Miskin kim müminler? Bakın, hiçbir işi yok, kazancı yok. Eline para verseniz onu çarçur ediyor, elinde de tutamıyor. Dünyayı verseniz ona sahip çıkamıyor. Bunlar günübirlik yaşayan kimseler. Allahu Zülcelal bunların bakımını ne diyor? İyi insanlar bunlara yardım eder diyor. İyi insanlar. İyi insanlar işte Allah'ın cennet vaat ettiği kimseler. Rabbimiz cümlemize nasip eylesin. Ve ibne sebili, yolda kalmış. Bir yere gidecek, gidemiyor. Bir iş yapacak, yapamıyor. İmkanı kısıtlı. Bu kimselere müminler, yolda kalanın diğer bir manası da şudur: misafir olan. Yani habire geziyor, dolaşıyor ya da uzaktan sizi ziyarete gelmiş misafir. Buna da yardımda bulunmak, gideceği yere kadar imkanlar vermek, bunlar da iyi kimselerin özelliklerindendir. Ebrar sınıfının özelliklerindendir. Vessailine, dilencilere, yani ihtiyacını gelip söyleyen, benim şuna ihtiyacım var diyor, dardayım diyor, şu kadar e, e, paraya ihtiyacım var diyor. Yüzünü kızartıp bunu söylemiş. Çünkü insanlardan bir şey istemek kolay değildir müminler. Eğer bunu isteyecek hale gelmiş ise demek ki bayağı bir zor duruma düşmüş. Bunlara vermektir iyilik diyor. Bakın, dilenmek ve birisinden almak iyilik değildir. Ona vermek iyiliktir. Alan kimsenin Allah katında derecesi yükselir demiyoruz. Verenin derecesi yükselir. Veren Allah katında değerlidir. Onun için Resulullah Efendimizin hadisini hatırlayalım. Değil mi? Veren el, alan elden üstündür Allah katında. Cenab-ı Hak verenlerden eylesin cümlemizi. Ve fir rikabi, tabi burada köleleri azat etmek için eskiden değil mi savaşlar olmuş vesaire, insanlar köleleştirilmiş, satılmış. İşte İslam dini bu köleliği kaldırmak için müminler birçok yöntemleri Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de anlatıyor. Yemin kefaretinden kurtulmak için bile köle azat etmek var. Burada da Cenab-ı Hak köle insanları hürleştirmek, insanları hürriyetine kavuşturmayı iyilikten sayıyor. Bunu diyor iyi insanlar yapar. Ve ekâme salate, namazı kılan, Müslümanlar namazı kılan kimseleri Cenab-ı Hak iyilerden sayıyor.
Ebrardan sayıyor. E, namazı kılmayanlara, Müslümanlar biz iyilerdendir, ebrardandır, kalbi temizdir falan diyemiyoruz. Çünkü hükümleri veren Allahu Teala'dır. Kararı veren Allahu Teala'dır. Cenab-ı Hakk'ın hükmü bu. Namaz kılmak iyiliktendir. Namaz kılmak iyi insanların, cennetlik insanların işidir. Rabbimiz bütün namazlarımızı kabul eylesin, eksiğiyle noksanıyla. Ve atez zekate, ve zekatı verenler. Zekatı verenler de iyi kimsedir. Bunu yapıyorsa bir kimse, bakın namazını kılıyor, zekatını veriyor. E o zaman iyi kimselerden, demek ki ebrar sınıfından, demek ki Cenab-ı Hakk'ın cennetini hak edecek olan kişilerden. Üçüncü müminler, dedik ya burada Allahu Zülcelal ayeti kerimeyi üç ana bölüme ayırmış. Birincisi dedik kalp ile olanlar. İkincisi ibadet şeklinde olanlar. Yani mal ile yapılan namaz gibi, e, beden ile yapılan, zekat gibi yine mal ile yapılan ibadetler. Bunları anlatıyor. Ardından üçüncü olarak da müminler davranışlar, haller, muameleler. O da şöyle. Buna ahlak da diyebiliriz. Yani o zaman ne olur bizde? Ahlakta iyilik, ibadette ve muamelatta iyilik, imanda iyilik. Bunların üçünü yapan kimse ebrar sınıfından olur ve Cenab-ı Hakk'ın o naim cennetlerine girmeyi hak eder. Rabbimiz bizlere de nasip eylesin, ailecek inşallah. Vel mufune biahdihim izâ ahedu. Bir ahitleşme, sözleşme yaptıklarında bunlar bu sözleşmelerine uyarlar. Söz verdiklerinde yerine getirirler. Yapacağım dedikleri zaman yaparlar. Ve sabirine fil be'sâi ve zarrâi. Müslümanlar iyi insanlar, ebrar sınıfından olan insanlar sıkıntı ve darlık anlarında sabrederler, sabırlı olurlar. İşte şu anda en çok sabra ihtiyaç olduğumuz zamanları yaşıyoruz. Hem Ramazan'ın verdiği bir yorgunluk var, sabır var. Hem de etrafımızda dönüp dolaşan virüsler, hastalıklar var. Rabbimiz oruçlarımızı kabul eylesin. Hastalıklardan, virüslerden de mikroplardan da cümlemizi muhafaza eylesin. Ve hinel be'si, Müslümanlar savaş anında bile, hastalık anında bile, diyelim ki virüs bulaştı, hasta oldu. Müslüman şunu diyecek, Allahu Teala'ya küsüp darılacak halimiz yok. Başımıza geldi Allah'tandır diyeceğiz, sabredeceğiz. Sabırdan başka yapacak bir şey yok. Başımıza bir musibet, bir bela, bir hastalık gelince sabırdan başka yapacak bir şeyimiz yok. Rabbimiz bütün hastalarımıza şifalar versin. Ulaikellezine sadaku. Bunları yapanlar, yukarıdan aşağı Cenab-ı Hakk'ın saydığı müminler, iman başta olmak üzere, ardından malından hayır yapmak, ardından namazını kılıp zekatını verip verdiği sözleri tutanlar ve sabırlı olanlar, sadaku, iyilik yapmakta, İnsanlarla yarıştıkları için ve iyi olduklarını söyledikleri için sözlerine sadıktırlar ve bunlar doğru söyleyen kimselerdir. Ne demek müminler? İşte diyor asıl iyi olanlar, asıl ebrar sınıfından olanlar, asıl cennetlik olanlar bunlardır. Ve ulaike humul muttakun. İşte asıl takvalı olanlar bunlardır. Müminler, iyi olmakla takvalı olmak aynı şeydir. Burada Cenab-ı Hak bunu da anlatıyor. Allah-u Zülcelal cümlemizi ebrar sınıfından eylesin. Cümlemizin günahlarını affı mağfiret eylesin. Rabbimiz takva ehli olan insanlardan eylesin bizleri. Rabbimiz bu mübarek Ramazan ayını bizler için, ülkemiz için ve bütün İslam alemi için hayırlara vesile eylesin. Rabbimiz cümlenizden razı olsun. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.